Biz geldik.
Aa! Oh! Oh! Ee, ama bir günde çok özledim ben seni.
Ben bahçede pamuğa bakacağım, tamam mı?
Tamam.
Ay tutamadım vallahi. Zeynep'i göreceğim diye uçarak geldi. Gün geçtikçe size bağlanıyor şükür.
Ayşe Hanım, sizinle konuşmak istiyorum. Siz bir yerleşin, sonra mutfakta konuşalım, Sude gelir falan.
Tabii efendim.
Dün baban alıp götürmüştü seni. Ne oldu çok merak ettim.
Hiç sorma Melis ya. Babam okumuş ve kız kardeşim bulunduğunu. E ondan saklandığı için de delirmiş haliyle. Beni zorla çiftliğe götürdü. Anneme de bayağı atarlı bu arada. Sonra işte iş büyüyünce annem Sude ile bizi arka kapıdan kaçırdı. O derece yani. Sonra ne oldu ne bitti hiç bilmiyorum. Ama babama çok büyük bir hesap vereceğim. Onu biliyorum. Annem arıyor.
Can oğlum nasılsın? Gürcan Bey bıraktı mı seni okula?
Bıraktı anne bıraktı da sen babam ne yaptı onu söyle. Çok kızdın bana.
Hayır hayır, biz babanla konuştuk, hallettik her şeyi, sen merak etme. Bana hak verdi. Eğer yani sana da gelip bir şeyler söylerse sen de sakin ol, tamam mı? Annem öyle söyledi dersin, ben anneme söz verdim dersin. Zaten Gürcan Bey seni tekrar eve getirecek. Ben de buradayım. Buraya gelirse de hallederiz beraber.
Ya anne ben söylerim söylemesine de hiç sanmıyorum o kadarla kalacağını. Neyse zil çalacak şimdi. Derse girmem lazım. Akşama görüşürüz. Annem konuşmuş babamla. Sana kızmayacak diyor. İnşallah kabak benim başıma patlamaz ya.
Benim bildiğim Zeynep abla ne yapar eder o işi halleder. Onca olaydan sonra sizde kalabilmem için babamı bile kafalamıştı.
Bu birazcık daha zor bir vaka Zeynep Gökmen için. Yani sonuçta babamın da sağa sola belli olmuyor.
Sizin şu karışıklıklar bittikten sonra sizin evde bir parti mi versek?
Yoksa sen doğum gününü bizim orada mı kutlamak istiyorsun?
Olabilir. Bizim evde heykellerden hiç rahat yok.
Oldu bile o iş bende.
Hanımefendi buyurun. Umarım dünkü sorunlar çözülmüştür.
Evet evet, onlar çözülmek üzere. Siz kendinize çay alın, sonra buyurun oturun.
Peki. Buyurun hanımefendi, dinliyorum.
Bu nedir Ayşe Hanım?
Bana ilk gün anlattığınız şeylerin yazılı hali. Siz satır satır bunu ezberleyip bana mı anlattınız?
Evet.
Kim yaptırdı bunu size? Kim ezberletti? Kim yazdı? Hayır yani siz yaşadıklarınızı kendiniz anlatamıyor musunuz? Ha tabii bir ihtimal daha var. Belki de siz bunları hiç yaşamadınız.
Yok, durun, bir, bir sakinleşin. Anlatacağım ben size. Hiçbir şey değil bu kağıt, inanın bana. Bakın, size durumu günü geldiğinde doğru kelimelerle anlatmam çok ama çok önemliydi benim. Beni kapının önüne de koyabilirdiniz, polise de verebilirdiniz. Oysa benim Sude'nin yanında olmam gerekiyordu. <laughs> Her ne olursa olsun. Sabri Bey benim kaygılandığımı görünce oturdu olanı biteni bir bir lafı dolandırmadan yazdı. Yarın öbür gün dilin dolaşır, kemküm edersin, insanları boşuna kuşkulandırırsın. Bunları ezberle dedi. Ezberledim ben de. Ona rağmen ilk gün gördünüz işte. Size olan biteni anlatırken nasıl elim ayağıma dolandı benim. İnanın bütün bunları yaşamak benim için hiç kolay değil.
Tamam tamam ağlamayın. Yani ben de yıllardır herkesten her şeyden kuşkulanıyorum. Belki de öyle bir şey yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.